Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak sizlere bugün gün içerisindeki maçlardan çıkartmış olduğum analizleri ve maç bilgilendirmesini sizlere yapacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İki maç haricindeki diğer maçlarım öneri maçı olacak arkadaşlar. Kendi kuponumda da bu iki maç banko maçım, diğerlerinde de seçmece yapacağım arkadaşlar. Bilgilendirmesini bu şekilde sizlere vermek istiyorum. O yüzden kuponları oluştururken tamamına değil, e, dilediğiniz, kendi çalışmalarınızda yaptığınız, güvendiğiniz maçlara yapın arkadaşlar. Dilerseniz maçların bilgilendirmesine geçelim. Öncelikle tuttuğum ve kendi kuponlarımın tamamında yer alacak olan iki maçın bilgilendirmesini yapıyorum. Young Boys Lucerne maçı arkadaşlar bir kırk orandan maç sonucu bir olarak sonuçlanacaktır diye düşünüyorum. Ev sahibi ekibin e, rakip takım üzerinde üstünlüğü var. Zaten geçtiğimiz yıllarda da bildiğiniz üzere Young Boys bu ligin flash takımı, yani banko takımı olarak gözüküyor. E, baktığınızda da canlı puan durumuna, iç sahada da performansı yüksek arkadaşlar. yedide dört deplasmanda Lucerne takımının dört beraberliği var. Beraberliğe yatan bir takım, fakat ev sahibi ekibin bu maçta galip geleceğini düşünüyorum. E, tek sıkıntı arkadaşlar, e, alttaki takımlarla biraz arasını açmış olması. dokuz puan fark var. E, yalnız bu maçta herhalde sıkıntı yaratmaz diye düşünüyorum. Şöyle bir sizinle form durumuna bir bakalım arkadaşlar. Son maçlarında gördüğünüz gibi arkadaşlar, birinci ayın on ikisinde Young Boys galip gelmiş. Bu maçı banko olarak veriyorum ve günün bankosu olarak seçiyorum arkadaşlar. Bu maça güveniyorum ben. Bu maçı bütün kuponlarıma koyacağım. Sizler de dilerseniz bu şekilde oynayabilirsiniz. Genk maçında arkadaşlar günün banko üst maçı olarak seçiyorum. Sizlere de iki buçuk gol üst oynamanızı tavsiye ediyorum. bir yirmi beş oranımız var fakat banko olarak gördüğümüz için dileyen arkadaşlarımız üç buçuk gol üstünde seçebilirler veya ilk yarı bir buçuk gol üst olarak seçebilirler arkadaşlar. Şuradan sizin için tekrar bakalım isterseniz. Ee, Genk Zulte Waregem maçlarında ilk yarı iki gol çok nadir çıkıyor arkadaşlar. Riskine girmeyin. iki buçuk gol üst yeterlidir diye düşünüyorum. Kupon tamamlama amaçlı.
Bu maçı koyabiliriz. İki maçımız banko dedik arkadaşlar. Diğer maçların bilgilendirmesini de yapalım. Bugün Başakşehir ve benim takımım Trabzonspor'un maçı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yirmi beş oranla Trabzonspor'umuz e, favori olarak veriliyor. Favori olarak verilmesinin nedeni arkadaşlar, Başakşehir'in hem performans olarak düşük hem de kadro olarak hemen hemen yarıdan fazlası sakat veya cezalı veya oynamıyor arkadaşlar. Bu yüzden favori takım Trabzonspor Başakşehir'e her ne kadar kendi evinde birçok kez yenilgi e, tatmışsa da Başakşehir'in bu maçta galip gelemeyeceğini düşünüyorum. Abdullah Avcı döneminde Başakşehir Trabzonspor'a kök söktürmüştü. Şimdi tam tersini yaptıracaktır diyorum. Abdullah Avcı Başakşehir'i iyi tanıyor. Ee, eksikleri de göz önüne alırsak Başakşehir'in Trabzonspor karşısında direnemeyeceğini göreceğiz arkadaşlar muhtemelen. Akşamleyin de Trabzonspor galip gelecektir diyorum arkadaşlar. Barnsley Aston Villa maçı arkadaşlar. Bu maçta da maç sonucu bir yetmiş beş orandan iki tutuyorum maçı arkadaşlar. Sizlere de öneri maçı olarak, tavsiye maçı olarak bu maçı bir yetmiş beş orandan oynayın diye öneriyorum arkadaşlar. Son maçımız Sevilla Valencia maçı. Kendi aralarındaki maçlara baktığımızda Sevilla'nın kendi sahasında üstünlüğü var arkadaşlar. Bu sezonda da Sevilla gerçekten e, güzel top oynuyor. E, zevk veren bir görüntüsü var. Maçlarda çıktığı karşılaşmalarda canlı top oynuyorlar arkadaşlar. Bence Valencia karşısında bu akşam bir otuz orandan galip gelmesini bileceklerdir. E, sizlere de maç sonucu bir otuz orandan bir olarak oynamanızı tavsiye ediyorum. E, tekrarlayacak olursak arkadaşlar, Young Boys Genk maçı bizim e, banko maçlarımız. Günün bankosu olarak da Young Boys bir olarak söyledik arkadaşlar. Diğer maçları da öneri maçları olarak sizlere belirttim sonuçlarını. E, kendi kuponumda iki, iki maçı banko olarak seçeceğim. Diğer maçlardan da e, kombine kuponlar oluşturacağım. Sizlere de bu şekilde oynamanızı tavsiye ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.